Maxi, koş getir. Mortimer, yakala. Maxi, Mortimer'ın kemiğini bırak. Kendininkini al.
Aa! Kemiklerden yapılma olabilirim ama bana fırlatılmasını istemem.
Aa, affedersin, çok üzgünüm. Bunu yapmayı gerçekten istememiştim.
Şakaydı. <laughs> Skelita, sıra dışı moda tasarımcısı. Seni daha önce görmüştüm.
Evet, Frankenstein, sıra dışı kemik fırlatıcısı. Oh, umarım ihtiyacın yoktur.
Arada olur. İyi veya kötü bir şey olacağı zaman ben bunu kemiklerimde hissederim ve dağılırım. Bugün sanırım gerginim.
Ah, evet, gizemli et pazartesisi beni de hep öyle yapar.
Hayır, sorun o değil. Genç canavarlar moda yarışmasına giriyorum. Nihayet yarışacak kadar büyüdüm. Meksiko'da küçük bir çocuk olduğum zamandan beri bunun hayalini kuruyorum. Küçükken ninemi çalışırken izlerdim. O şehrin en iyi moda tasarımcısıdır. Atölyesindeki çizimlere bakardım. Bunlar yarışmaya katıldığı çizimlerdi. Hepsi muhteşemdi. Ama asla kazanamadı. İşte bu yüzden onun şerefine kazanmak için eski tasarımlarından birini yeniden yorumlayarak ninemin bana öğrettiği her şeyi kullanıyorum. Söylediğimde çok heyecanlanacak.
Bu büyük bir baskı. Gergin olmana şaşırmamalı. Ay, çok sıkı.
Hiç hoş değil zombiler. Gorgonlar atıştırmalık değildir.
Ghoulia, ne yapıyorsun?
Beyin. Kafatasında bir sürü farklı lezzette beyin.
Affedersin ama beyin fırtınası, zeka oyunları ve belki bir gün beyin ameliyatı için beynim bana gerekiyor.
Beyin.
Oh, Ghoulia neden bizi yemeye çalışıyor?
Hiç bilmiyorum ama canı 7 aperatif ve bir büyük boy gorgon beyni çekiyor.
Beyin. Beyin.
Umarım bu sizi çok etkilemez.
Bu bize zaman kazandırır.
Beyin.
Dolabında onları durduracak bir şey mi var?
Hayır ama içinde saklanabiliriz. Çabuk dolabına gir.
Draculaura, birazını deniz canavarlarına ayır.
Çok susadım ama su kesmiyor. Kanını emmek istiyorum.
Hadi Lagoona.
Neler oluyor? Genelde herkesi yemeye çalışan benimdir.
O yeraltı dünyasının sahnede ve ekranlarda boy gösteren çok ünlü bir yıldızı. Ve şimdiye dek tüm listeleri tam 15 kez alt üst etti. Konser biletleri buradan Fenghai'ye veya Bohork'a kadar satılır. Evet ve o...
Merhabalar ve tatlılıklar Canavarlar Okulu.
Oo, Neptuna için tatlı.
Ah.
Takdimimi tamamlayamadım bile.
O gerçek Skelly. Sadece video oyunundaki Skelly değil. Burada canavarlar okulunda ve bu onu tek etkileme şansımız.
Getirdiğin için teşekkürler Kabus. Dur baş müdürüye seni ahırdan çıkarmama izin verdiği için teşekkür edeyim. Ve şimdi merhaba öğrenciler. Ben yetenekli, nefes kesici, ikonik bir kemik yapısına sahip olan Skelly Wonderbone.
Evet. Evet, bu sömestr tiyatroyu sadece derste çalışmak yerine bir gösteride yer alacaksınız çocuklar.
Benimle hit olan single şarkım içindekini dök ortaya söyleyip dans edeceğiz.
Skelly Wonderbone'un alameti farikası diz tokuşturması bu. Hem de kemik gibi.
Bu en sevdiğim şarkı.
Tusun solosuna hazırım.
Gururum, muhteşem bir sesim, inkar edilemez bir sahne etkim ve kendi dansçılarım var diye solo okuyacağımı varsayma lütfen.
Bu Skelly'nin oyununu gerçek hayatta ve herkesle birlikte oynamak gibi olacak. Ve Skelly'nin kendi izleyecek.